Evet, kalıcı saat uygulaması altı yıldır, beş yıldır Türkiye'de var ama bir taraftan da bunun tasarruf sağladığını söylüyor Bakan Dönmez ama e, bu konu çok tartışmalı bir konu. Konuşacağız şimdi. Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mehmet Özdağ yayın konuğumuz. Merhaba Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Şimdi bakan diyor ki kalıcı saatle ilgili çok fazla eleştiri geliyor. Herkes işine baksın diyor. En son İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bu konuyla ilgili bir çağrıda bulunmuştu İstanbullular için. Ee, herhalde onda atıfta bulundu. Diyor ki bakan altı milyar lira tasarruf ettik. Raporlar e, rapor konusuna da girmedi. Onu ayrıca konuşuruz. Tasarruf ettik diyor. Bir tasarruf söz konusu mu? Sizin buna bakış açınız nedir? Ne dersiniz?
Ya şimdi e, Sayın Bakan'ın e, tasarruf edip, edilip edilmediğiyle ilgili söylemlerini doğrulayabilmemiz için ortada bir hesap kitap olması lazım.
Hı hı.
Ortada bir rapor olması lazım. Ortada bir belge olması lazım. Bize göre bu rapor, belge herhangi bir şey ortada yok. E, velev ki, velev ki Sayın Bakan'ın söylediğinin doğru olduğunu kabul edelim. Bir kere şunun altını çizelim. Biz Elektrik Mühendisleri Odası olarak bir kilowatt saat elektriğin bile tasarrufunun önemli olduğunu, e, enerji verimliliğinin ve enerji tasarrufunun bu ülkenin birincil enerji kaynağı olduğundan hareket ediyoruz. Bir kere hani söylediği rakamı küçümseyecek değilim, önemlidir ama ve lakin, ama ve lakin. Bakın altı yılda altı nokta sekiz milyar kilowatt saat elektrik tasarrufu yapıldığına göre yılda yaklaşık bir nokta bir kilowatt saatlik bir enerji tasarrufu var. iki bin yirmi yılında üretilen elektrik miktarıyla oranladığımız zaman binde üç nokta yedilik bir tasarruf var Sayın Bakan'ın söylediğine göre. Bunun da parasal değerini yılda bir milyar yaptığını söylüyor. Sadece şunu söyleyeceğim. Bakın, e, ye-, yenilenebilir enerji kaynaklarını destekleme mekanizması YEKDEM. YEKDEM aracılığıyla sadece YEKDEM üzerinden üretici, elektrik üreticisi firmalara ödenen para geçen sene otuz iki milyar T L. Bizim kapasite mekanizması adı altında, kapasite mekanizması adı altında e, bir takım ithal kömür santrallerine, yerli kömür santrallerine, bazı H E S'lere ödediğimiz, doğalgaz santrallerine ödediğimiz para, e, toplam ödediğimiz para beş nokta altı milyar T L.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi çocukların uykusundan çalarak, bebelerin uykusundan çalarak bütün insanları, Türkiye nüfusunun en az yüzde altmışını, yetmişini, Türkiye ekonomisinin en az yüzde yetmişini sabahın kör karanlığında yollara dökerek çocukların uykusundan çalıp da üretici firmalara, dağıtım şirketlerine yapılan ikramın yanında lafı olur mu bunun?
Yani sadece YEKDEM'den üretici firmalara ödenen para otuz iki milyar T L. Sadece bir yılda ödenen para. Yani bir milyar T L'lik tasarruf, bakın bir kere daha söylüyorum, tasarruf önemlidir. Ama ve lakin bu toplumun enerjisinin, bu toplumun motivasyonunun, bu ülkenin çocuklarının hiç mi önemi yok? Yani bir, biraz da buradan bakmak gerekmez mi?
Hı hı.
Birkaç cümlede şeyle ilgili söyleyeceğim müsaade ederseniz.
Buyurun buyurun.
Bakın, Elektrik Mühendisleri Odası iki bin on altı yılında bu yaz saati kalıcılaştığında, e, özellikle iki bin on, iki bin on yedi yılının, e, ikinci, e, döneminde, yani bahar aylarına doğru bir değerlendirme yaptı. Yani saatlik bazda iki bin on altının Kasım, iki bin on altı Aralık, iki bin on yedi Ocak, Şubat, Mart ayları, yani beş aylık bu kış dönemini, yani yaz saatinin kalıcı, kalıcılaştığı dönemle önceki yıllardaki elektrik tüketimi karşılaştırıldığında normalin üzerinde bir artış olduğunu Elektrik Mühendisleri Odası raporladı.
Hı hı.
Kamuoyuna iki bin on altı yılında ve iki bin on yedide basın açıklamalarıyla duyurdu. Bizim bu açıklamalarımız üzerine hala daha ortaya konulmuş bir tane bilimsel rapor yok. Dolayısıyla bir kere daha söylüyorum, bize göre, bize göre elektrik enerjisi açısından da ortada bir tasarruf yoktur. Yani bunun altını bir kere daha çizmek istiyoruz. Bize anladığım kadarıyla biraz önceki basın açıklamasında Sayın Bakan e, özellikle Avrupa'daki ülkelerin kalıcı yaz saatiyle ilgili örnekler vermiş zannediyorum.
Evet.
Ama bakın, Türkiye'yi kendi şartlarıyla değerlendirmek zorundasınız. Bu ülkenin doğusuyla batısı arasında bin altı yüz kilometreden fazla mesafe var. Bu ülkenin doğusunda Iğdır'da güneş doğduktan tam yetmiş altı dakika sonra Edirne'de güneş doğuyor. Ya bu ülke Almanya gibi değil, bu ülke İtalya gibi değil, bu ülke Fransa gibi değil. Doğu batı mesafesi çok uzun olan bir ülke.
Hı hı.
Dolayısıyla ayrıca başka bir şey daha var. Bu ülkenin nüfusu ve ekonomisi maalesef çok yoğun olarak bu ülkenin batısına, özellikle Marmara bölgesine, Körfez bölgesine ve e, güneye doğru da özellikle Antalya, Muğla vesaire İzmir'e doğru yoğunlaşmış bir, bir ülkeden bahsediyoruz. Yani netice itibariyle bize göre ortada bir tasarruf yok.
Şimdi,
Biz belge istiyoruz, biz rapor istiyoruz. Bu şekilde aynı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalar yapılırken de maalesef böyle yapılıyor. Sıfır rapor, sıfır belge, sıfır hesap, sıfır kitap. Burada da sanki böyle bir durum var gibi geliyor bize.
şimdi Mehmet Bey, siz diyorsunuz ki çalışmalarımıza bakıldığında bir tasarruf söz konusu değil. Bakanlık diyor ki tasarruf var. O zaman bir rapor talep ediliyor herkes tarafından ama ortada bir rapor da yok.
Kesinlikle.
Ve halk da bu konudan şikayetçi.
Evet.
İşte okula giden öğrenciler, sabah işe gidenler. Dolayısıyla bunun bir inatlaşma olduğunu söyleyebilir miyiz? Ve neden peki bu kadar çağrıya rağmen, tasarruf edildiği söylenmesine rağmen bu kanıtlanmıyor, bir rapor ortaya koyulmuyor? Yani bunun asıl sebebi ne olabilir? Son olarak bunu sorayım. Buyurun.
Ya bu şimdi yani e, programa Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi vasfımızla çıktık ama vatandaş olarak cevap vermem gerekecek. Yani çünkü bu artık odanın şeyi değil bu. Yani Elektrik Mühendisleri Odası'nın uzmanlık alanı üzerinden söylenecek bir şey yok burada.
Hı hı.
Bir vatandaş olarak söyleyebilirim ancak.
Bize göre bir tasarruf yok diyorsunuz siz, evet.
Evet maalesef. Ya, ya bize göre yok. Ha, vatandaş olarak, bu ülkenin bir vatandaşı olarak ya ben e, Samsun'da yaşıyorum. Hani e, belki Ordu Samsun biliyorsunuz, yani şu anda otuz yedi buçuk derece boylamı, doğu boylamı Türkiye'nin orta noktası.
Evet.
Yani Ordu Fatsa'dan geçen boylam Türkiye'nin orta noktası. Ama bir şekilde bir toplantıya göreve gittiğimiz zaman İstanbul'da kendimize gelemiyoruz. Ankara'da bile kendimize gelemiyoruz sabah saatinde. Yazık günah değil mi? Yani bu ülkenin insanlarına, bu toplumun enerjisine yazık günah değil mi? Bu toplumun enerjisi, bu toplumun motivasyonu kaç milyar kilowatt saat enerji yapar? Bunun hiç mi önemi yok?
Hı hı. Peki.
O yüzden bizim istirhamımız, e, evet enerji tasarrufu ile ilgili yapılacak her şey eyvallah ama ve lakin çok yönlü düşünülmesi gereken bir konudur. E, kaldı ki biz tasarruf olduğuna inanmıyoruz.
Hı hı. Pekala. Mehmet Bey, çok teşekkür ediyorum kıymetli katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Evet, Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim